Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi ne yapacağız burada aşkım?
Evrak işlemlerimizi yapmaya geldik. Ircı'yı okula kaydetmek için Göç İdaresi'nden onay belgesi almamız gerekiyor. İkametgah belgesi. Burası da otopark. Sen ilk defa gördüğün için burası da İzmir'in ilk kurulduğu yer.
Evet.
Agora diye geçiyor.
Agora. Çok çok eski bina.
Arkadaşlara göster. Eski, evet.
Eski. <laughs> Evet. Ama güzel ya. Ama burası paralı değil mi sayang?
Evet, burası paralı. Bak şurası da, yukarısı da Kadife Kale.
Ücretsiz. Evet.
Tamam mı? Bayrağın olduğu yer Kadife Kale.
Kadife Kale.
Şöyle azıcık yakınlaştır. Gördün mü kaleyi falan?
Ha.
Burası da Kadife Kale diye geçiyor.
Evet. Çok güzel.
Burası Kemeraltı. Sağ taraf Kemeraltı. Şimdi oraya gideceğiz. Deniz falan görünüyor.
Aa, evet. Tamam arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ben acıktım aşkım.
Tamam, hadi gel. Hadi gel bir şeyler yiyelim sonra.
<laughs> Yürüyerek mi?
Evet.
Allah'ım. <laughs> Hadi.
Hadi kapat. Burası balıkçılar ve kasapçılar çarşısı. Gel, gel hadi.
Kilo kaç para?
Bak oku. Oku üzerinden.
Yüz.
Bak kelle.
Bu ne sayang?
Kızılcık.
Ne o?
Yazıyor bak, kızılcık ekşi.
Ekşi mi?
Bak tavukçu var. Bak burada manavlar var.
Açıl, açıl.
Acur, yavru acur. Bak.
Kaç para? Ama çok taze. Gördün mü?
Hı hı.
Çok taze.
Gel sonra alalım. Bak burası turşucu. Bak böyle tahin helva.
Vişne, hala vişne var ya. Bak bu ne o?
Kalamar.
Evet, aferin.
Karides. Değil mi?
Evet, evet. Bu ana bak.
Anne. <laughs> Bak arkadaşlar.
Ejder meyvesi.
Çok küçük ya.
Evet, çok küçücük. Bak balıklara bak. Tam senin aradığın yer burası. Bak. Şu göç idaresi işini bitirelim, sonra sana yemek ısmarlayacağım, tamam mı?
Tamam.
Bak bu mantar. Bak balıklar. Sizin oradaki balıklar çok daha büyük değil mi?
Evet. Ne kadar somon?
180.
İlk defa böyle bir şey oldu. Ondan sonra geleceğim dedi. Ben de Çok taze ya.
Evet.
Ben çok seviyorum. Bu ne sayang?
O turp.
Turp.
Turp o. Küçük turp. Bak burada da peynirciler var. Senin çok sevdiğin bak.
<laughs> Sevmedim ben.
Sen çok peynir seviyorsun ya.
Hayır. Sevmem. Ben uzun seviyorum. Bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum ya.
<laughs> Sen de bilmiyorsun.
Ne o acaba? Bu ne ki? Evet, burada sabunlar var bak. Özel sabunlar. Zeytinyağlı, bıttım, kıllı sabun.
Sabunları, evet. Kokular. Bak bu da kelle. Gördün mü? Ayak. Ayak kelle. Evet, şimdi orasını bitirdik. Kıyafetçilere geliyoruz ama saat kaç? Evet, daha bir 20 dakikamız var. Burası kuyumcular. Kuyumcuların olduğu yer. Kemeraltı'nı çok fazla bilmiyorum. Hadi gel. Şimdi Irca'nın okul işini bir halledelim. Ondan sonra yine gezmeye devam ederiz. Bugün zaten izin aldım. Şöyle.
Ben bir tane.
Ne istiyorsun? Dur bekle.
Ama arkadaşlar ben çok susadım.
Suda mı alacaksın?
Evet.
Abi su ne kadar? 10 lira. Al bir tane su.
Atom alacağız. <laughs> Yaz güneşi. Oh, çok güzel var. Biz şimdi sıra bekliyoruz. Konak. Zeynep kim ya? Hak. Geçiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Bekliyoruz. Öğlen paydosu yemekteler, açılmasını bekliyoruz.
Evet.
Evet, göç idaresinde işlerimizi bitirdik değil mi?
Aşkım.
Bitirdik, şimdi okula gidiyoruz. Irca'yı okula kaydedeceğiz. Kemeraltı'ndan çıkıyoruz artık. Hadi kestirmeden gidelim hemen. Okula yetişeceğiz.
Yavaşlayın biraz.
Sayang. Sayang. Evet, abiyeler, kıyafetler.
Evet, Kemeraltı'ndan çıktık şimdi. Göç İdaresi'nde evrak işlemlerini çok sıkı takip ediyorlar. Çünkü önceden bu kadar değildi. Türkiye artık göç kabul etmediği için problemler yaşanıyor. Aynı evrağı hem Irca için hem Nanti için istediler. Önceden tek evrak yeterliydi. O yüzden çok zamanımız gitti. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, yorum, paylaş, abone olun unutmayın. Hadi görüşürüz.